Günaydın makine severler. Tarihimiz yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi üç Pazar, saat şu an yedi. Şu an doların satış fiyatı on sekiz T L seksen kuruş. Euro'nun satış fiyatı yirmi T L kırk dört kuruş. Gram altının satış fiyatı ise bin yüz altmış beş T L altmış altı kuruş. Sterlinin satış fiyatı yirmi üç T L otuz dört kuruş. Gümüşün satış fiyatı on dört T L otuz beş kuruş. Platinin satış fiyatı altı yüz on yedi T L altmış sekiz kuruş. Çeyrek altın bin dokuz yüz yirmi altı T L yirmi kuruş. Yarım altın üç bin sekiz yüz elli iki T L kırk bir kuruş. Tam altının fiyatı yedi bin yedi yüz dört T L seksen iki kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı yedi bin sekiz yüz kırk yedi T L doksan kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı beş bin yedi yüz elli beş virgül on beş. BIST yüzün fiyatı beş bin yüz doksan bir virgül seksen üç. BIST Sinay sekiz bin dört yüz doksan beş virgül yetmiş sekiz. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı dört yüz kırk üç bin yedi yüz otuz T L. Ethereum'un fiyatı otuz bin beş yüz on dokuz T L. Avax'ın fiyatı üç yüz seksen sekiz T L doksan altı kuruş. Tether'ın fiyatı on dokuz T L on dört kuruş. U S D Coin'in fiyatı on dokuz T L on üç kuruş. Ripple'ın fiyatı yedi T L seksen beş kuruş. Cardano'nun fiyatı yedi T L otuz dokuz kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı otuz altı bin beş yüz seksen beş T L. Maker'ın fiyatı on iki bin yedi yüz T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. otuz iki virgül sıfır üç artışla R N D R T R Y yirmi üç T L kırk yedi kuruş on virgül on dört artışla F L R T R Y seksen bir kuruş sekiz virgül yetmiş sekiz artışla D A S H T R Y bin yetmiş T L yetmiş dört kuruş altı virgül sıfır bir artışla L T C T R Y bin sekiz yüz dokuz T L seksen beş kuruş dört virgül bir artışla R L C T R Y otuz dört T L seksen dokuz kuruş iki virgül kırk yedi artışla A P T T R Y üç yüz elli virgül yirmi dört T L. Ülkemizdeki bazı İllere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Amasya beş virgül seksen iki, Bitlis eksi üç virgül elli üç, Kastamonu sıfır virgül yetmiş bir, Denizli altı virgül otuz üç, Tunceli sıfır virgül dokuz, Van eksi bir virgül otuz altı, Gümüşhane eksi altı virgül on dokuz, Kırklareli sıfır virgül sıfır yedi, Ankara iki virgül seksen dokuz, Balıkesir iki virgül seksen sekiz, Muğla iki virgül iki, Malatya eksi sıfır virgül doksan yedi, Antalya sekiz virgül doksan dört, Manisa sıfır virgül yetmiş bir, Çorum bir virgül iki, Karaman bir virgül sıfır yedi, Çankırı eksi sıfır virgül seksen dört, Erzincan eksi bir virgül bir, Kilis dört virgül on üç, Isparta bir virgül sıfır iki, Hakkari eksi üç virgül altmış altı, İzmir pazartesi açık iki virgül yirmi üç, Salı açık iki virgül elli dört, Çarşamba açık iki virgül sıfır üç, Trabzon pazartesi hafif yağmur dört virgül elli beş, Salı kapalı üç virgül doksan yedi, Çarşamba hafif yağmur üç virgül seksen dört, Karabük pazartesi hafif kar yağışlı sıfır virgül yetmiş bir, Salı parçalı bulutlu sıfır virgül otuz sekiz, Çarşamba hafif kar yağışlı sıfır virgül doksan yedi, Ardahan pazartesi kapalı eksi dokuz virgül otuz yedi, Salı kapalı eksi dokuz virgül doksan beş, Çarşamba kapalı eksi on virgül doksan beş, Kahramanmaraş pazartesi hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül yetmiş altı, Salı kar yağışlı eksi sıfır virgül yetmiş üç, Çarşamba kapalı eksi üç virgül yirmi iki, Çankırı pazartesi parçalı az bulutlu eksi dört virgül altmış bir, Salı kapalı eksi üç virgül elli iki, Çarşamba hafif kar yağışlı eksi dört virgül on bir, Van pazartesi hafif kar yağışlı eksi iki virgül seksen dört, Salı hafif kar yağışlı eksi bir virgül yetmiş dokuz, Çarşamba hafif kar yağışlı eksi üç virgül doksan beş, Çorum pazartesi kapalı eksi bir virgül yetmiş iki, Salı parçalı az bulutlu eksi iki virgül altmış iki, Çarşamba kar yağışlı eksi bir virgül yetmiş üç, Sinop pazartesi kapalı sıfır virgül on dokuz, Salı kapalı eksi sıfır virgül seksen dokuz, Çarşamba hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül yirmi üç. Adıyaman pazartesi hafif yağmur üç virgül seksen bir. Salı kapalı dört virgül on altı. Çarşamba kapalı dört virgül yirmi yedi. Kırşehir pazartesi açık eksi bir virgül elli dört. Salı kapalı eksi sıfır virgül seksen üç. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül yedi. Antalya pazartesi açık on iki virgül yirmi beş. Salı hafif yağmur on virgül sıfır üç. Çarşamba kapalı on virgül otuz iki. Bitlis pazartesi kapalı eksi altı virgül on sekiz. Salı kar yağışlı eksi iki virgül elli dokuz. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi altı virgül on dört. Kırıkkale pazartesi az bulutlu eksi üç virgül doksan sekiz. Salı parçalı bulutlu eksi üç virgül altmış üç. Çarşamba kar yağışlı eksi üç virgül seksen sekiz. Samsun pazartesi orta şiddetli yağmur dört virgül yetmiş iki. Salı kapalı dört virgül yetmiş bir. Çarşamba hafif yağmur dört virgül yirmi sekiz. Tekirdağ pazartesi kapalı bir virgül elli beş. Salı parçalı bulutlu iki virgül altmış üç. Çarşamba parçalı az bulutlu bir virgül on dört. Isparta pazartesi açık eksi sıfır virgül elli dokuz. Salı hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül seksen dört. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi üç virgül doksan üç. Niğde pazartesi parçalı bulutlu eksi iki virgül kırk altı. Salı hafif kar yağışlı eksi bir virgül altmış sekiz. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi iki virgül altmış üç. Sivas pazartesi kapalı eksi iki virgül yetmiş bir. Salı kapalı eksi iki virgül üç. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi iki virgül on sekiz. Nevşehir pazartesi parçalı az bulutlu eksi bir virgül kırk iki. Salı kapalı eksi sıfır virgül altmış yedi. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül beş. Erzurum pazartesi kapalı eksi sekiz virgül doksan iki. Salı hafif kar yağışlı eksi dört virgül seksen dört. Çarşamba parçalı bulutlu eksi dokuz virgül on beş. Dünya saatlerine baktığımızda, Europe, Sofya yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi üç altı on üç. Amerika, Anchorage yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi üç on dokuz on üç. Asya, Ana D Y R yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi üç on altı on üç.
Pasifik, Niue yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi üç on yedi on üç. Amerika, Pangnirtung yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi üç yirmi üç on üç. Amerika, El alt çizgi Salvador yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi üç yirmi iki on üç. Asya, Novosibirsk yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi üç on bir on üç. Amerika, Punta alt çizgi Arenas yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi üç bir on üç. Antarktika, Kasey yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi üç on beş on üç. G M T yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi üç dört on üç. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin yirmi bir nokta sıfır sekiz, motorin yirmi üç bin dört yüz kırk beş, gaz yirmi dört bin yirmi beş. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep günlük burç yorumu. Ay karşıt burcunuzda ilerlerken ilişkiler açısından çalkantılı bir günde olabilirsiniz. Venüs Balık burcunda ilerlerken karşınızdaki kişiye uyum sağlama gücünüz de artıyor. Balık günlük burç yorumu. Yakın çevrenizle iletişim halinde olmak size iyi gelebilir. Komşularınızla, arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle görüşebilirsiniz. Ziyaretler, görüşmeler gündeminizi belirlerken kısa yolculuklar yapabilirsiniz. Başak günlük burç yorumu. Uzaklarla ilgili konular, yurt dışı ve yabancılarla teması daha fazla gündeminize getirebilir. Seyahatler söz konusu olabilir. Uzaklardan haberler alabilirsiniz. Boğa günlük burç yorumu. Ay burcunuzda ilerlemeyi sürdürürken kendinize güveniniz de yerine geliyor. Lider, yönetici özelliklerinizi vurgulamak adına güzel bir gün geçirebilir. Dikkatleri üzerinize çekebilirsiniz. Kova bugünlerde maddiyat ve finanse konularında iyice düşünmeniz gerekiyor. Karar almadan önce aile büyükleriniz ya da tecrübeli kişilere danışabilirsiniz. Kova günlük burç yorumu. Ev ve aileyle ilgili konular bugün gündeminizden düşmeyebilir. Geçmişe dair konuları irdeleyebilirsiniz. Beslenme, yemek ve sofrayla ilgilenebilirsiniz. Koç günlük burç yorumu. Bugün yeteneklerinizi parlatmak, onlardan daha iyi ve verimli şekilde yararlanmak, sahip olduklarınızın değerini bilmek ve anlamak adına güzel bir gün olabilir. Geleceğe biraz daha güvenle bakabilirsiniz. Oğlak günlük burç yorumu. Zorlayıcı birkaç günün ardından aşk ve sevdikleriniz var gündeminizde.
Keyifli zamanlar geçirebilir. İsteklerinizi, heveslerinizi daha çok ortaya koymak isteyebilirsiniz. Terazi günlük burç yorumu güçlü ve mücadeleci yönlerinizi ortaya koyabileceğiniz bir günde olabilirsiniz. Bu durumunuzla karşınıza güçlü kişileri de çekebilirsiniz. Güvenle ilgili problemler su yüzüne çıkabilir. Yay günlük burç yorumu gündelik yaşamınızın karmaşık koşulları gününüze damga vurabilir. Siz de mükemmeliyetçi ve titiz yönlerinizle işleri biraz daha zorlaştırıyor olabilirsiniz. Yengeç günlük burç yorumu sosyal açıdan hareketli gündem sürüyor. Arkadaşlarınızla gezi ve seyahatler gündeme gelebilir. Yenilikçi yönlerinizi, görüş ve fikirlerinizi gösterme fırsatınız olabilir. Fikir tartışmaları ve paylaşımlara açık bir gün. İkizler günlük burç yorumu hayatı akışında götürebileceğiniz bir gündesiniz. Kontrolünüz dışı pek çok olay ve gelişme bugün gündeminizde yer edebilir. Yardımsever, fedakar yönlerinizi sergileyebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.